Oğlum yavaş.
Abartma.
Üf, hala abartma diyor ya. Şu haline bak. Ama sen merak etme. O Gani'yi daha beter edeceğiz.
Bak, bu gece için kimseye bir şey söylemek yok. Hele Gani hakkında konuşmak kesinlikle yok. Partide kavga çıktı. Ben de ayırmak için araya girdim. Tamam mı?
Tamam kuzen, merak etme.
Burak ne oldu?
Sessiz ol, sessiz. İyiyim ben.
Ya ne oldu anlatsana.
Ufak bir kaza atlattım. Ama merak etme, iyiyim şimdi. Annemlere görünmeden odaya geçeyim ben.
Tamam.
Bu sana az bile Burak Efendi.
Kuzen, sağ ol. Sen olmasan bu halde giyinemezdim bile.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Sadece uyumak istiyorum.
Bu gece ben de burada kalacağım.
Gerek yok. Hem şimdi eve gitmezsen amcam seni merak eder.
Ben onları arayıp haber veririm ya.
Gerçekten gerek yok. İhtiyacım olsa kal derdim. Sağ ol.
İyi tamam, hadi o zaman dinlen sen.
Konuştuklarımızı unutma. Ağzımız bir olsun.
Merak etme. İyi geceler.
Sana da.